Bismillahirrahmanirrahim. Evvabin namazı akşamla yatsı namazları arasında kılınan nafile namazdır. Ebu Nasır'ın babasından, onun da isnad ile Ebu Hureyre'den radıyallahu anh bildirdiği hadis-i şerifte bir kimse akşam namazından sonra aralarında konuşmayarak 6 rekat namaz kılsa bu 6 rekat namazı 12 yıllık ibadete eşit buyuruldu. Zeyd bin Habbab'ın bildirdiği hadiste ise aralarında kötü söz söylemese diye gelmiştir. Bazıları ilk 2 rekatta çabuk olsun diye Kafirun ve İhlas surelerini okur. Zira bunlar akşam namazı ile beraber çıkarılırlar. Sonrakiler de isterse uzun okur dediler. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh bildirdiği bir hadis-i şerifte bir kimse akşam namazından sonra kimseyle konuşmadan 4 rekat namaz kılsa onun o namazı illiyine çıkarılır. O kimse Kadir gecesini Mescid-i Aksa'da ihya etmiş gibi olur. O namaz en hayırlı namazdır buyurulur. Akşam namazından sonra 4 rekat ve 6 rekat meselesi şöyle oluyor. Akşam namazı farzı yani 3 rekat. Sonraki 2 rekat akşam namazının sünneti. Bazısı demiş ki onunla beraber 6 rekat. Bazısı onsuz 4 rekat. Yani akşam namazını 5 rekat olarak kılıyorsun. 4 rekatta evvabin kılıyorsun. Kimisi de 6 rekat dendiği için 6 rekat kılıyor. Sünnetiyle beraber 8 oluyor. En az 4 rekat kılmak lazım. Akşam namazının sünnetinden sonra en az 4 rekat kılmak lazım. 6 rekat kılanlar da var. Ama sünnetiyle beraber 6 rekat diyenler de var. Ebu Nasır'ın babasından, onun da isnad ile Ebu Bekir Sıddık'tan radıyallahu anh bildirdiği bir hadis-i şerifte bir kimse akşam namazını kılsa sonra 4 rekat namaz kılsa, akşam namazı burada sünnetle beraber kastediliyor. 4 rekat kılsa haçtan sonra hac etmiş gibi olur buyurulur. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bunu duyunca ya Resulallah akşam namazından sonra 6 rekat namaz kılarsa nasıl olur dedim. O kimsenin 50 yıllık günahı mağfiret olunur buyurdu. Evvabini 6 kılarsa 50 yıllığa çıkıyormuş sevabı. 4 kılarsa hac etmiş gibi oluyor. 6 kılarsa 50 yıllık günahı mağfiret olunur buyurdu. Said bin Cübeyr'in Sevban'dan radıyallahu anh bildirdiği bir hadis-i şerifte bir kimse akşam ile yatsı arasında cemaatle namaz kılınan bir mescitte namazla Kur'an-ı Kerim okumaktan başka bir şey söylemeksizin kalsa Allahu Teala cennet-i alada ona 2 köşk yapar. Her köşk 100 senelik yol kadar büyüktür. Her köşkün arasında o kimse için ağaçlar dikilir. Eğer dünyadakilerin hepsi ona misafir olsa o köşkler yine dolmaz buyurur. Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh isnad ile Ebu Nasır'ın yine bildirdiği bir hadis-i şerif. Allahü Teala'ya akşam namazından daha sevimli namaz yoktur. Kul gecesini akşam namazıyla açar, gündüzünü de akşam namazıyla bitirmiş olur diyor. Mukim olsun, misafir olsun, herkes akşam namazını 3 rekat kılar. İslami takvime göre gün akşamla başlıyor, gece akşamla başlıyor ve akşamla bitiyor. Yani akşam ezanı okunduğu zaman yeni gün başlamış oluyor. İslami takvimde böyle. Akşam namazıyla başlar, akşam namazıyla gün biter. Mesela biz Perşembeye cuma akşamı deriz. Neden öyle deriz? Perşembe gün akşam ezanıyla cuma günü girmiş olur. Ne zamana kadar? Cuma günkü akşam namazına kadar. İşte nafile oruçlarda da öyle oluyor mesela. İşte kandil oruç tutacak adam bana soruyor. Kandilden ertesi gün tutmamız gerekmiyor mu? Kandil olmadanki gün tutuyoruz. Öyle tutman lazım. Çünkü o gün kandil olacağı gece kandil olduktan sonra kandil bitmiş oluyor. Maksat kandile oruçla yaklaşmak olduğu için gündüzünde oruç tutuyoruz. Gecesinde kandili kutluyoruz. Öbür türlü ters olur. Kandil bittikten sonra tuttuğun orucun bir anlamı kalmamış olur. Akşam namazının bir de değişik bir özelliği var diğer namazlardan. İster mukim olsun, ister misafir olsun, yolcu olsun, akşam namazı kısaltılmıyor. 3 rekat kılınıyor. Mesela 4 rekatlı namazlar misafirlerde biliyorsunuz 2 rekata düşürülüyor. 2 kılınıyor. Bir kimse akşam namazını kılıp eşi dostu ile konuşmadan 4 rekat namaz kılsa, yani sünnetinde kıldıktan sonra evvabin namazı 4 rekat kılsa, Allahü Teala ona inci ve yakutla süslü iki köşk yapar. O köşkler arasında bulunan cennetlerin bilgisi ve nasıl olduğunu sadece Allah bilir. Akşam namazını kılıp kimseyle konuşmadan 6 rekat namaz kılsa, dediğim gibi bunda da rivayet farklı. Sünnetiyle 6 diyenler var. Sünnetinden sonra 6 diyenler var. Artık size kalmış. 40 senelik günahı mağfiret olunur buyurulmuş. Evet, böyle değişik rivayetler var Evvabinle ilgili. Anlamamız gereken şudur ki Evvabin namazı en sevimli, Allah'ın en sevdiği nafile ibadetlerden birisidir. Gerçekten bundan 50-60 sene kadar önce evvabin namazını çok bilen kimse yoktu. Ama Cenab-ı Hak şimdi ülkemizde özellikle gençler evvabin namazını öğrendiler ve kılıyorlar. Akşam namazından sonra hemen ekliyorlar. Böyle bir sürü sevap alıyorlar Allah'ın izniyle. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi kabul buyursun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.